Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oda turumu paylaşacağım. Bu istek bir video. Ee, onun için e, çok istek aldığı için hemen çekeyim dedim. Bu arada e, nevresimlerim falan yıkandığı için e, başka bir şey serdim yatağımın üstüne, e, yastık kılıflarımı falan. E, bir de adam çok küçük, yani o yüzden fazla <laughs> yani diyemedim, konuşamadım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Kapıdan gelince normal herkes olduğu gibi bir kapı. Burada süper yani basketbol çantam var. Burada böyle bir süs bornozum kalmış. Kardeşimle kum, kova kürek setimiz. Burada dolabımız var. Şu şekilde göstereyim. Şu güllü taraf benim. Yukarıda da yorganlar, kışlıklarımız falan var. Burayı açınca kıyafet. Burası da kardeşimin ve ama orada benim abiyem de var. Burada bu şekilde şeylerim var. Mesela şurada bir tane bisiklet var. Bilekliğinde o. Şurada elmas gibi görünen bir kağıt. Burada böyle bir şey, ip, oyuncak, bir de buram buram gül kokan bir mum. Taş boyamayı sevdiğim için onları dekore ettim. Burada müzik dinlerken kullandığım kulaklığım falan. İşte e, burada taşlarım var. Burada kumbara. Burada taraklarım. Burada topuz tokalarım. Bir de bu porselen tabağın içinde böyle iki tane yıldız var. Burada kıstırgaçlı tokalar var. Şöyle yapayım. Bergalo'nun bir tane kokusu var. Böyle parfüm, parfüm, losyon, ıı, vücut losyonu, kolonya ve benzeri şeyler. Burada da tokalar var. Yani tokalarım var. Yani toka işte herkeste olduğu gibi toka. Burası, ben burayı bu şekilde organize etmek istedim. Burada bu şekilde kamerayı netlersem annemin hediyesi bunu sığarsa annemin doğum gününde bu kutuyu kullanacağım. Burada anahtarım, bayramın etiketim. Ee, şimdi takılarım var burada. Takı, takı, bunun içine takı, takı. Bunun içinde küpelerim olduğu için takı. Bunun içinde yüzükler, takı. Burada favori küpelerim var. Burada simler var birkaç tane. Burada da küpe güzel olmuş mu diye ayna var. İşte. Ee, sonra işte bu şekilde hepsi takı. Takılarım hakkında bir video istiyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Burada tırnak stickerslarım var. Yani şu cadı tırnağı için stickerslar var. Şöyle. Başka renkleri de var. Hatta şekilleri de var. Ama <laughs> ben onları kullandığım için şu anda burada yoklar. Burada köpeğin benek var. Bir tane Avon Naturals'ın kremi. Arko'nun kremi, Hobby'nin kremi. Böyle kendi yaptığım dört tane lip balm var. Şunların kutularını da kendim yaptım. Burada bir tane lip balm var. Şu Şunlara isterseniz bakabiliriz. Ee, şu kış için, şu ikisi normal yaz için yaptığım iki tane lip balm. Lip balm yapımı, bir de bu kutuların yapımını isterseniz onu da çekebilirim. Şimdi biz bunların içinde nasıl lip balmlar olduğuna bakalım. Bu şekilde arkadaşlar, bu renkli gibi görünüyor ama aslında dudakta renk vermiyor. Bu şekilde. Böyle bir lip balm. Bu da yaz için böyle bir lip balm. Bu kapatamadım, neyse. Bunu da kış için yaptım. Kakaolu ve mentollü bir lip balm. Aşırı mentol kokuyor ve ay <laughs> düşüyordum. Aşırı mentol kokuyor ve dudağınızı aşırı yakıyor. Bunların yapımıyla ilgili bir video isterseniz aşağı yorum olarak bırakın. Şimdi başka şeylere geçebiliriz. Burada da bir tane kına var işte. Bu da aslancık. Bu da boş bir klasör dosya. Bunu açacak olursak içinde oje türü şeyler. Bir tane lip gloss kalmış. Çıkaramadım. Bir tane de dudak e, ruj kalmış. Bunun için de bu şekildeydi. Şimdi öbürküne geçelim. Yani şu bölmeye geçelim. Bu da telefonun, General Mobile'in e, şey bataryası, tablet, kulaklık, gece lambası, fener. Bu da D V D'lerim, V C D'lerim, D C D'lerim falan var. Oyunlarım falan. Bunların içinde iki tane var. Bunun içinde bayağı var. Mesela Supercan'ın oyunu, Kokuliko oyunu, e, Minecraft'ın bende C D'si de var arkadaşlar. Minecraft'ı çok seviyorum çünkü. Bu şekilde. Burada da cüzdanlarım falan var. Burada iki tane resim falan var. Burada <laughs> geceliklerim, sporlar, yani spora giderken kullandıklarım, bir de taytlarımla kemerlerim var. Burada böyle bir çalışma masası, ee, patenlerim. Burada bunun içinde silgilerim e, ve kalem tıraşlarım var. Burada bir tane makas kalmış. Burada da makas var. Bunun içinde boncuk var. Burada böyle bir şey. Dentinox jelin, diş jeli. Yani iki bin on altıda çıkan dişlerim için. Bu da iki bin on altıda çıkan dişlerimin diş kutusu. Hobi kreminin içine koydum. Hmm, burada Nazoster'in bir tane burun spreyi var. Burada da deniz kabuğu koleksiyonum var. Burada işte çalışma masam. Bunu yaz gelince şuraya, şu nasıl desem, bunu buraya alıp bunu da buraya almayı düşünüyoruz. Şöyle burada mantar panım işte. Burada listem, şiir, burada bir şey. Şurada da bu şekilde şeylerim var.
Şöyle yaklaştırırsam gördüğünüz gibi şurada highlighterlar, kalemler, kitaplar, hatta şurada takdirnamelerim var. Şurada gösteremiyorum. Şurada takdirnamelerim var. Test kitapları, yaz için <laughs> bir sürü test kitabı falan çözüyorum, böyle güzel oluyor. Unutmamamı sağlıyor. Şu sarı kutunun içerisinde de e, kalemler, silgiler falan var. Orası da bu şekildeydi. Burada e, perdem var ve camı var. Arkadaşlar burada inşaat yapıldığı için, yani kazıldığı için her yer tekrar yapılacaktı. Şöyle asfalt yeni dökel, döküldüğü için hatta şurada güneşten gözükmüyor tabi. Böyle şeyler var. Burada bir tane ıslak mendil, bir tane topaç, burada kaloriferim falan. Bu şekilde manzara falan var. Hatta şu anda cami görebiliyorsunuz. Arkasında da bir bina var. Ezan okunuyor zaten şu anda, doğal bir ses. Burada minderim var. Burada bu şekilde yatağım. Burası üstü. Ben ranzanın alt katını kullanıyorum artık. Çünkü üst katta bayağı bir yatmıştım ben. Bir de üst kata oyuncaklarımız falan koyuyorum. Mesela şurada peluş oyuncaklarımız, legolarımız, işte oyuncak var işte. Ee, şurada kıştan kalan patikler, top, çanta, bilmem ne. <laughs> Zıp zıp top, beşik, bilmem ne bilmem ne. İşte ben bunun üstüne bu sehpa benim çok işimi kolay. Mesela telefonumu buraya şarj sokuyorum. Telefonumu bunun üstüne koyuyorum. Bu arada beni gör, görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle bu şekilde. Burada televizyonumuz var. Dediğim gibi televizyonumuz falan. <laughs> Televizyondan da beni görebiliyorsunuz yine. Yani öyle aman aman bir televizyonumuz falan da yok yani. Ben odamda e, istek alındı. Ben de çekeyim dedim yani. Gerçekleri gösteriyorum ben size. Yani yalan şeyler göstermiyorum. Burada da kışlıklar falan var. Burada iç çamaşırları, ev terliklerim. Yatağımın altını biz şu şekilde organize ettik. Şu scooter kutusunda benim bar bebeklerim, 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 bebek eşyalarım, yemek takımlarım falan var. Onlar orada duruyor. Oradan çıkarıp oynuyorum çünkü kardeşim onları aldığı için oraya koyuyorum. Burada işte çantalarım, çanta koleksiyonum. Bununla ilgili bir videoda isterseniz hemen çekerim seve seve. Burada mesela hatıra kutum, ta, yine karneler, böyle kitaplar, okulla ilgili şeyler var burada da. Burayı da bu şekilde yaptık ve böyle bir şey örttük. Yani kötü görünmesin diye de böyle bir şey örttük. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Odamı şey, tekrar şu şekilde göstereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.